Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlere Wand programı nasıl kurulur onu göstereceğim. Yani şu program. Şimdi öncelikle Google'a geliyoruz. Bir saniye. Heh. Buraya Wand yazıyoruz. Bakın şöyle bir yer geliyor. Oyunu büyülü hale getir diye. <clears throat> Wand'ı indir diyorsunuz arkadaşlar. İndi. Şimdi zaten yüklü bu. Hemen şuradan bir silelim de. Sonra sorun yaratıyor. Şimdi arkadaşlar size buradan işte e, şeyler falan soracak. Her şeye tamam deyin. Ve sizden bir hesap oluşturmanızı isteyecek. Hesap oluşturun arkadaşlar. Hiçbir şey falan yani bir sorun falan çıkmıyor. Bunu Supermarket Together'ı seçeceğim ben. Ben yani zaten benim bir sürü oyunum var böyle. Bunu bilmiyorum. Böyle işte Electrian Simulator, Forza, Forza falan var. Ama ben bugün Supermarket Together'ı deneyeceğim. Öncelikle oyunu normal bir başlatıyoruz arkadaşlar. Sonra da altta ayın oldu. Altta atıp sonra Wand uygulamasından oyna diyeceğiz. Evet, şimdi bunu açtık. Bunu da bin yapalım. Da on bin. Bunu da istediğiniz gibi yapın arkadaşlar. Sonra burayı da bir yüz yapın. Hatta bin yapın. Burayı da bin yapın. Burayı da böyle alın. Sonra sınırsız mağaza ürünlerini açtım. Buradan yeni. Buradan da şöyle sallayalım. Hatta durun. Video yazalım. Create diyelim. <coughs> Oyunun bu arada müziğini kısın. Yani müziği çok yüksek. Ben şahsen sardım. Bekliyorum. Arkadaşlar kanalda bu arada bu tarz içerikler çıkmaya devam edeceğim. Sanırım geldi. Bir deneyelim. Evet, geldi para hilemiz. Sanırım geldi. Şimdi bir ha, gelmemiş. Şimdi bizim beş bin bir şey bir şey bir şey paramız var diyor ya. Bunu ben bir virgül bir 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 yapacağım. Sonra şunları şimdi şunu da bir hatta yüz yapalım. Algılamıyor.
Ay. Evet geldi. Şimdi bir para harcayalım. Niye koyamıyorum? Ara sıra da böyle terslikler çıkabiliyor bu arada. Yani çünkü bedava. Yani neden olmasın ki? Şimdi aç kapat yapın. Şöyle yapın bir. Sonra bir dakika, bizim niye paramız azaldı? Bir dakika, niye çalışmadı? Böyle olmaması lazım. Şimdi bir dokuz bin yapalım. Şimdi şunu da bir bekleyelim. Ya. Şunu böyle yapalım. Bir tekrar bir şey harcayalım. Evet geldi arkadaşlar. doksan bir dokuz bin ay doksan bir bin sekiz yüz bir liramız var şu an. Yani lira demeyeyim de işte siz yani ee, bakalım şu çalışıyor mu? Bir dakika, o şey güvenlik masası niye gelmedi? Heh, burada. Evet arkadaşlar. Şimdi siz bu para sistemini şöyle yapın. Ay. Benim gibi yapın ki sorun çıkmasın. Bakın zaten. Orada on yedi bin oldu. Yani buradan da bütün şeyleri açın. Şöyle buradan çalışan falan da alabiliyorsunuz. Şöyle buradan çalışan falan alabiliyorsunuz. Ne bileyim işte bunun adı ne olsun? Fatma diyelim. Veyahut da dur. Sallayalım böyle. Bakın geldi mesela çalışanımız. Ama burada bunu hepsini tamamlayın bence. Çünkü bir sürü ürünlere falan şey yapıyor. Açılıyor. Ha bu arada marketinizi genişletmek için şöyle. Şimdi bakalım marketimiz büyümüş mü? Hayır. Ama bunu böyle böyle yapa yapa marketimiz genişleyecek arkadaşlar. Şimdi ben hiç uğraşamayacağım ama. Yani böyle market genişliyor. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Ha bu arada e, depoyu da aynı şekilde büyütebiliyorsunuz.
Bakalım depo, depo da büyümemiş. Yani siz onu kendinize göre ayarlayın işte yani. Benim şimdi söyleyeceğim şeyler bu kadar. Eğer buna benzer videolar gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sadece yorumlara yazın. Görüşürüz. Hoşça kalın. Bay bay.